Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, yapacak fazla bir işim olmadığı için kendime iş aldım. Ee, baza altını temizleyeceğim. Biraz da düzenlemem lazım. Zaten hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ee, Türkiye'ye gitmeden önce birkaç çeyizlerimi Türkiye'ye götürmüştüm. Boşalmıştı bayağı bir. Ee, şimdi güzel bir düzenleyeyim, toparlayayım. Bazanın altını bir temizleyeyim. Ondan sonra her şeyimi yerleştireyim. Şöyle hepsini boşalttım bakın. Ben bir bunları halledeyim arkadaşlar. Ondan sonra size de sonucu gösteririm. Evet, bitirdim. Ben de yoruldum. Ama <laughs> temizledim çok şükür. Şu çantalar gerçekten çok işe yarıyor. Baza altında Ikea'dan almıştım. Zaten çok kişi bunları biliyordur. Hep bunları kullanıyorlar. Şu en arkada yorganlar falan var. Misafirlerimle geldiğinde onu şimdilik en arkaya attım. Nevresimlerim falan var. Kızların e, doğum günü çantaları. Sonra nevresimler, çantalar. Şu iki tane gri olan yastık. Onlar da böyle yaptım. Düzenli oldu. Dağınık değil. Bayağı bir dağılmıştı izinden önce. Boşaltınca. Ama şimdi iyi oldu. Şöyle göstereyim size de. Süpürdüm, temizledim. Hepsini güzelce yerleştirdim. Şimdi hepsini tek tek yerleştirince biliyorum içlerinde neler var. Çok da aramak zorunda kalmam. Yoruldum ben, biraz dinleneyim şimdi arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşürüz. İnsan şöyle temizlik yapınca da böyle sürekli bakası geliyor. Şimdi biliyorum ya burası tertemiz, temizlendi, düzenlendi. İçim çok rahat. Kaç gündür böyle içimdeydi, yapayım yapayım diyordum. Neyse bugün de halletmiş oldum, kurtuldum. Evet böyle. Şimdi Eslina ile yemek yapıyoruz. Değil mi Eslina? Eslina bana yardım ediyor. Fırına kanat, patates, havuç koyacağım arkadaşlar. Yanına da bulgur pilav yapacağım. Hafsa yine ağlıyor. Ne oldu Hafsa? Evet, yine bir fırın poşetinde <laughs> yemek yapıyorum. Bol patatesli yaptım, kızlar sevdiği için havuç ekledim biraz da. Bu kanatlar herhalde beş defa yıkanmıştır arkadaşlar. Gerçekten hiçbir e, lekesi yok şimdi. Çünkü iddialaştılar bir Hafsa Esna, Hafsa Esna yıkayınca böyle bir şey oldu maalesef. Şu anda oradalar, ortalığı hallettiler. Neyse ben yemeğimi yapayım. Hadi şimdi pilava geçeyim. Pilavımı yapayım. Biraz da yoğurt çorbam vardı zaten daha. O da olur. Bugünlük bu kadar yeter zaten. Arkadaşlar bakın, ben buraya yeni bölümler aldım. Kutular aldım. Takı bölümüne. Bunları Action'dan almıştım. Ay kırıldı sandım şurası. <laughs> Bunları Action'dan aldım böyle. Altı silikonlu, kayma falan yapmıyor. Ee, iki tane büyükten aldım. iki tane de böyle küçükten aldım. Takılarımı böyle düzenledim. Bunu da Action'dan almıştım. Burada da küpelerim var. Şöyle kutu göstereyim size de. Bu da Action'dan. Burayı böyle düzenledim. Daha iyi oldu. Şöyle saatleri elimin altında oldu. Şunda biraz e, ağır geliyordu. Şurası da ferahladı.
Böyle yaptım. Şunu değiştirmek istiyorum. Siyahını alacağım inşallah. Bunun rengi biraz bozuyor burada. Bakalım bulabilirsem onu da alırım. Şimdi daha güzel oldu. Evet, yemekler de pişti. Şimdi biraz daha bakın dumanı çıkıyor. <laughs> Poşetin ağzını açtım. Biraz soğusun, dinlensin burada bunlar. Ee, pilavımı da yaptım. Bu sefer bulgur pilavı yaptım. Böyle sarımsaklı. Son zamanlar çok pirinç yedik. O yüzden bulgur yiyelim bu sefer de. Arkadaşlar soğan tozu ve sarımsak tozunu denemediyseniz mutlaka deneyin. Yemeklerde acayip lezzet katıyor. Ee, muhakkak denemenizi tavsiye ederim gerçekten. Böyle acıktım. Biraz dinlensin. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Kızların duşunu aldırmam lazım. Yarın biliyorsunuz kreş var. Ee, Pazar gününün adetidir. Banyo günü. Banyosunu yapsınlar. Ondan sonra onları yatırırım. Biz de sizinle sonra görüşürüz. Kızlar uyudular. Şimdi ben de bir sepet ütüm var. Ütüm yapacağım. Ondan sonra bugünlük yeter artık, dinlenmek istiyorum. <laughs> Yoruldum bugün ama şu ütümü de yapayım da kaldırayım. Benim yatakta uyumak istediler bugün. Hiç uyumuyorlarmış benim yatağımda. Biraz uyusunlar sonra yataklarını alırım geri. Fark ettim ki bugün hiç kendimi göstermemişim ben size. Beni özlemişsinizdir ama değil mi? Evet arkadaşlar, ben şimdi ütü masamı getirdim. Ütümü de baş çalıştırdım. O ısınsın. Ondan sonra şu ütümü yapayım. Bugün gerçekten yoruldum artık. Kızlar da yordular. Hiç durmadılar akşama kadar. Şu ütümü hemen yapayım. Ondan sonra bugün dinleneceğim. Yarın devam ederim artık. Şunu kenara alayım. Siz bir bakın ben nasıl ütü yapıyorum. <laughs> Hızlandırılmış şekilde bir ütü yapayım hemen. Hadi bakalım.
Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden devam ediyorum. Elim gözüm şiş bir yüz bir şekilde. <laughs> Şu an sabah saat sekiz, kızları kreşe götürüyorum. Bakın size hiç e, dün nasıldı? Hala devam ediyor, göstereyim. Ağlıyor. Yine ağlıyor. Sebebi de hemen sebebini de açıklıyorum. Her şeyimiz hazır, hazırlandık. Aşağıya indik. Yolu, yolu yarılamıştık. Bebek istiyormuş. Dönemem artık dedim. Ona ağlıyor. Bu hafta her şey bir şey buluyor. Her neyse şimdi biz e, ben kızları bırakayım. Ondan sonra annemi alacağım. E, annemle onuncu yanına gideceğiz. Annem bir şeye bakması lazımmış, alması lazımmış. Onu halledeceğiz beraber. Ondan sonra da zaten devamı görüşürüz. Neler yaptığımızı. Bayağı bir rüzgar var. Üşüyorum. <laughs> Ay hadi sonra görüşürüz. Biz de geldik zaten kreşe. Evet arkadaşlar, en son sabah kızları bırakırken çekmiştim galiba. Üstüne birkaç saat geçti. Bayağı bir geçti hatta. Bizim araba maalesef arızalandı, çalışmıyor. Çalıştıramadım arabayı. Ee, kaldım. Geri babamlar beni almaya geldi. Şimdi onların arabala, arabasıyla gidiyoruz babamın. Ee, önce bir onuncu Viyana'ya gideceğiz. Sonra yirmi üçe gideceğiz. Ondan sonra da Allah kerim artık nereye gidersek. Annemin gönlü nereye çekerse oraya gideriz artık. Bugün annemin işlerini halledeceğiz. Vardığımız yerlerde size de çekerim ne aldığını. Neler var biz de bakarız. İrem de yanımda. Değil mi İrem?
Tamam.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Hadi bay bay. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz Bella Home'a geldik. Bakın benim kullandığım o süngerlerden burada da var. Ama bunlar renkli. Ama içinde bir tane gri var, açık gri var. Bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Tavsiye ederim. Bunların da fiyatı ne kadarmış? bir euro galiba. Böyle bir tane paket. Ve burada da böyle Levi's bezi tarzında bezler var. Bunlar da çok güzel. Bunun rengi de güzelmiş hatta. Böyle. Bunun fiyatı da dört euroymuş. İndirimde şu an. Evet. Buralarda da böyle ıvır zıvırlar var. Şimdi bakalım başka neler varmış. Şekerlerim düşmüş mü kızlara bakayım. Annem sıvı yağ aldı. Sıvı yağ düşmüş. Benim var biraz, ben almadım daha.
Ve cam bölümlerine geldik. Ay bu da güzelmiş. Bakın. Tam kahve bardaklık. Alsam mı kendime? Çok tatlı duruyor. Şu sülahi de çok güzel duruyor. Bakın. Allah'ım almayayım almayayım diyorum her seferinde ama yine görünce insan dayanamıyor. Bakalım başka neler varmış. Kaşık. Şunlar da bir ara çok modaydı. Herkeste bundan vardı. Böyle. Şu tabaklar da hoş duruyor. Bakın arkadaşlar, benim Türk kahve makinesi. Bunu ilk almıştım. Zaten belki hatırlıyorsunuzdur. Bunu görümceme verdim geri. Benimki de burada. Bu da benimki burada. seksen euro. Ben otuz euroya aldım. Kapıda almıştım. Şu anlık memnunum yani. Her gün içmiyoruz zaten ama fena değil. Burası da hep Karaca takımları. Ha, şu takım da güzelmiş. Sade şık duruyor. Fiyatını da söyleyeyim size. iki yüz seksen eurodan yüzde elli indirim varmış. Şimdi evlenmek varmış. Nasıl güzel takımlar var. Bakın şu takım da çok güzel. Ama çok pahalı. Her şey çok pahalı olmuş. Hmm, nasıl tatlı. Ben bugün bir şey almadım. Şu anlık almadım. Aa, bu da Nergis'in takımına benziyor bunlar. Başka ne varmış? Şu takımlar da güzel. Köşeli olanlar. Şundan ben de kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor kullanması. Yemekte falan yanmıyor da. Güzel oluyor. Başka? Böyle.
Kendimi şu an gerçekten zorluyorum almamak için hiçbir şey. Ama bakar mısınız nasıl tatlı duruyor. <laughs> Almayacağım. Hayır. Kararlıyım. İşte çok hoşmuş ya. Of. O da tam diye gelmiş. altı euro. Şöyle de köşeliler varmış bir de. Yuvarlak pardon. Bir de camlı da mı var? Evet. Şöyle göstereyim. Ay almayacağım. Şunun D'si var mıymış? Hmm, bak D'si varmış. Köşeli olan, yuvarlak olan. Hmm, şansıma olsaydı alabilirdim. Şurada ne varmış? Çok hoş duruyor. Ama benim kahvem de buna sığmaz. Annem gül nerede? Annem oraya gitmiş. Size gezdireyim biraz böyle. Her kadının zevk aldığı yerler. Muhakkak. Bakın şu da güzelmiş. Ama böyle şeyler için de büyük bir dolabın olması lazım. Bizim bu dolaplara bunlar sığmaz hiç. İşte çok tatlı. Tamam mısınız? Hadi gidelim. Babam nerede? Şimdi bir de Mall Center'a geldik. Annem silex alıyor kendine. Annemki bozuldu. yüz seksene düşmüş. Ben de alıp almamak konusunda kararsızım ama almayacağım. Lazım olunca annemden alırım. Değil mi anne?
Hı hı, evet.
Her gün lahmacun yapmıyorum zaten.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam hadi alın.
Başka bir şey yok. Hadi yürü.
Hadi gidelim. Şuraları da göstereyim size arkadaşlar. Burası da aynı böyle ıvır zıvır yerleri. Çok güzel şeyler var. Ben de şuraları gezeyim az. Burası diğer tarafa bakarak biraz daha pahalı. Ay. Bakalım. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Bakın. Çok kaba. Neyse. Hadi biz gidelim artık. Evet arkadaşlar, ben kızlara aldım. Biraz parkta oynadılar. Çok üşüdük. Ay, hava güzel aslında, güneşli ama çok acayip rüzgar var. Çok üşüdük. Geri eve dağıldık. Herkes eve gitti. Komşular da vardı zaten. Eve geldik şimdi. Kızlar içeride oynuyorlar odalarında. Ben de yemeğim var zaten, dünden yemek de yapmıyorum. Ee, Yalı Çapkını diye bir dizi başlamış. Ee, bir sabah biraz bakmıştım. Hoşuma gitti. Ona devam edeceğim. Ona bakayım, sonra yemeğimizi yer, yeriz. Kızlar yatar. Bugünümüz de böyle zaten biter.
Ee, ben ne diyecektim size? Sabah da arabamız bozuldu. İnşallah büyük bir sorunu yoktur. Artık Yüksel sonra bir bakıtır arabaya. Zaten birkaç defa böyle e, araba çalışmamıştı. Bugün hiç çalıştıramadım. O yüzden gidemedim arabamla. Babamla gittik. E, artık inşallah bir büyük bir sorunu çıkmaz. Yüksel bir bakıtsın sonunu. Evet, böyle arkadaşlar. Bugünlük artık kapanışı yapalım. Ben yarın inşallah yine bir e, vloga başlamak istiyorum. Başlarım inşallah. Bir şey çıkmazsa Allah'tan. Ben size bir şey diyecektim de ne diyecektim? <laughs> Unuttum. Neyse, o zaman ne diyoruz? Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.